R D R iki oyununda ana görev hikayelerinden ve yan hikayelerden ziyade N P C'lerin bile kendi içinde yaşadıkları hikayeler var. Bunların ne olduklarını az çok tahmin edebiliyoruz. Mesela bodruma kilitlenmiş bu çocuk. Dükkan sahibi bu çocuğu ölen oğluna çok benzettiği için onu dükkanın bodrum katına kilitlemiş. Silah zoruyla bir şekilde hikayesini dinliyoruz. İnanıp inanmamak sizin elinizde. Ya da bu kulübenin kapısını kırıp içeri girdiğinizde ölen çocuklar görüyoruz. Eğer çekmecedeki notu okursanız annelerinin bir paranın peşine düştüğünü, oğullarını eve kilitlediğini ve dört günlük yemek bıraktığını okuyoruz. Fakat anneleri gelmiyor ve bu dört çocuk burada ölüyor. Ya da bu robot. Yaratıcısını öldürdüğü için dağın en yüksek yerine çıkıp baba baba diyerek soğuktan donuna kadar kendisini cezalandırıyor. Ya da siz ne derseniz artık. İşte bu üç hikayenin de başı ve sonu var. En azından ne olup bittiğini biliyoruz ya da tahminlerde bulunuyoruz ki o tahminlerde gerçeğe yakın oluyorlar. Fakat R D R ikinin dünyasında teorilere dayanan ve ne olduğunu anlamadığımız çok fazla hikaye var. İşte bugün bu hikayelere hep birlikte göz atacağız. Bunlara bakarken de o olayın hikayesini anlamaya çalışacağız. Haritada gösterdiğim bu yere geldiğinizde bir kaya göreceksiniz. Kayanın neredeyse her tarafına yazılmış yazılar var. Bu yazıları kim yazdı, ne niyetle yazdı bilmiyoruz. Fakat yazıları biraz incelersek Jimmy Brooks'un yazılarını görüyoruz. Bu adamın kendisi zaten tamamen gizemli oluşuyor. Gizemli adamın özellikle bu adamdan bahsetmesi ve bu kayada da isminin yazması onu bir kez daha hakkında merak uyandıracak birisi yapıyor. Frank Hank yazıyor. Bu adam da oyuna eklenip daha sonra çıkartılmış bir silahşor. Kendisi Tumbleweed kasabasında yaşayacaktı. Hatta onun ölüm yeri de orası olduğu söyleniyor. Oregon Wagon Train yazıyor. Burada da sanırım bir atlı arabasından bahsediyor ama onu kullanan kişi mi ya da taşıdığı kişi mi önemliydi bunu da bilmiyoruz. Üzerinde yazan Mary iki yazısının farkındaysanız L harfine de benziyor. Bence bu tamamen Mary Linton'a gönderme. C M'de John Marston olabilir. B M'de Bonnie MacFarlane olabilir. R S G doksan sekiz yazısı da Rockstar'ın kuruluş tarihine benziyor. Çünkü bin dokuz yüz doksan sekiz yılında kuruldu. Aslına bakarsanız bu kaya Amerika'da bulunan Bağımsızlık Kayası'ndan alınmış bir referanstır. Eğer o kayanın üzerine de bakarsanız eski insanların o kayanın üzerine yazdığı, kimsenin anlamadığı, yalnızca yazanların anlayabileceği yazılar olduğunu göreceksiniz. Yani Rockstar bu kayadan referans almış olabilir. Gösterdiğim bu yere geldiğinizde yerde buzla kazınmış bir yazı göreceksiniz. Burada hayallerini basit tut yazıyor. Sanırım bu bir hile kodu. Haritada gösterdiğim bu yere geldiğinizde eski yazıtların olduğu bir kayaya denk geleceksiniz. Kaya rün taşı olarak bilinir. Ortasında Fenike harfleriyle oyulmuştur ve ayrıca ortasındaki metni çevreleyen run harfleri sembolleriyle oyulmuş bir yılandan oluşur. Ortadaki metin soldan sağa okunursa şu şekilde çevriliyormuş. Tekneyle geldik, güzel topraklar, zarif insanlar.
Bu yüzden onları barış içinde yaşamaya bıraktık. Yılana oyulmuş rünlerin anlamı bilinmemektedir. Haritada gösterdiğim bu yere geldiğinizde sahipsiz bir mezarlık göreceksiniz. Mezara yaklaştığınızda mezar taşında işçilerin anısını yazıyor ve mezar taşına bayağı bir kişinin ölüm tarihini yazmışlar. Yani anlayacağımız burası bir toplu mezar. Sanırım bu o zamanlarda çok ağır şartlarda çalışan demiryolu işçilerine bir gönderme olabilir. O zaman bir dakika. Hayalet tren de bu işlerle mi alakalı lan acaba? Oha! Neyse. Siz de öyle düşünüyorsanız eğer yorumlarda paylaşın lütfen. Haritada gösterdiğim bu yere geldiğinizde dağın altında duran bir fosilleşmiş bir adam göreceksiniz. Bu her kimse bir süredir burada yaşıyormuş. Uzun zaman önce ovalarda yaşayan ilk avcı toplayıcılardan biri olabilirmiş. Yani edindiğim bilgilere göre öyleymiş. Haritada gösterdiğim bu yere geldiğinizde de hapisten kaçmış ve burada ölen mahkumları göreceksiniz. Onlar hakkında elimizde pek bir bilgi yok ama biliyorsunuz ki oyunda rastgele çok fazla hapisten kaçmış mahkuma denk geliyoruz. Onlardan birkaçı da bu mahkumlar olabilir. Kanundan kaçarken burada açlıktan ölmüş olabilir ya da haydutlar yüzünden de ölmüş olabilirlerdi. Bu olay çok garip gerçekten. Haritada gösterdiğim bu yere geldiğinizde şelalenin altında bir fıçının içinde bir kadın cesedi göreceksiniz. Bu gördüğünüz olay aslında bir şovun fecaat ile bitmiş sonu. Bu kadın Desire adlı Güney Amerika'da faaliyet gösteren tanınmış bir dublör sanatçısı. Kendisinin en büyük şovu bir varilin içine girip kendisini şelaleden aşağı atmak olacaktı ki bunu bir şekilde gerçekleştirdi. Fakat sonu ölümle sonuçlandı. Bir başka sahipsiz mezarda haritada gösterdiğim bu yerde. Bu mezar kime ait asla bilmiyoruz. Belki Kızılderili mezarı diye üzerine molotof attım ama ne yağmur yağdı ne de onurum düştü. O yüzden Kızılderili mezarı değil ama kimin mezarı olduğunu da bilmiyoruz. Haritada gösterdiğim bu yere geldiğinizde demir yolunun yanında terk edilmiş küçük bir kulübe var. İçerisinde çeşitli bisküviler ve konserveler var. İşin garip tarafı kulübenin tavanında tarih aptallar tarafından yazıldı yazıyor. Sanırım bu da bir hile kodu. Daha önce size dinozor kemiklerini göstermiştim. Burada da hemen Colter kampının olduğu yerde bir mamut iskeleti var. Gerçekten kocaman gözüküyor. Hatta bu duruma John bile şaşırıyor. Haritada gösterdiğim bu yere geldiğinizde bir mağara göreceksiniz. Mağaradan içeri girdiğinizde etrafta hiçbir şey göremeyeceksiniz. Ama mağaranın duvarlarına dikkatli bakarsanız eğer bir yazı göreceksiniz. Bu yazıda da açgözlülük artık bir erdemdir yazıyor. Bu da bir hile kodu olabilir. Haritada gösterdiğim bu yere geldiğinizde bataklığa saplanmış bir adam göreceksiniz. Bu adamın kim olduğunu bilmiyoruz. Fakat bu adamı biraz incelediğinizde diğer insanlardan ayıran bir farklılığı var. O da bir elinin bebek eli gibi olması. Fakat neden öldüğünü asla bilmiyoruz. Blue Water bataklığında harap bir ev teknesinde yerleşimcileri batıya doğru sürükleyen ve eski kovboyları işsiz bırakan teknolojik ilerlemenin parıldayan bir sembolü olan bir gramofon var. Bu gramofonu daha önce görmüş müydünüz? Bunu buraya kim koydu, sahibi kim? Tabi bunları asla bilmiyoruz. Ama gramofonda çalan üç şarkı var. Buraya oturup o şarkıları dinleyebilirsiniz.
Evet dostlar, sizlere bugün R D R iki oyunda anlam veremediğimiz ve çözemediğimiz olayların ikinci bölümünü aktardım. Umarım gördüğünüz şeyler beni şaşırttığı kadar sizi de şaşırtmıştır. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız da kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bana katıldan destek olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu videoya bir bin iki bin like istiyorum. Galiba o şekilde istemek gerekiyormuş. Bu yüzden bu videoda sizlerden bin beğeni bekliyorum. Görüşmek üzere, iyi oyunlar.